Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir tane ev yapmıştık ya arkadaşlar. O evin içini yapacağız. Ondan arkadaşlar galiba bu şey, bakalım arazi. Başka şeyse yapacak bir şey yok. Evet, kuzenim Brawl Stars videosu çekiyor. P U B G videosu çekebiliriz bugün. Evet bu. Arkadaşlar hemen meşale alalım. Meşale. Hemen şöyle evin içine biraz ışıklandıralım. Burası depo arkadaşlar. Depo olsun. Orası yatak odası gibi şeyler olacak. Ee, ondan dolayı şey orası ama biraz daha büyük şeyler yapabiliriz tabii ki de, siz yorumlara yazınız. Hemen ışıklandıralım bunları. Işık lazım. Evet arkadaşlar. Işıklar tamam. Evet. Şu an arkadaşlar böyle dışarısını düzenledik. Sıra bu odalarda. Hemen. Arkadaşlar şey yapalım. Ne onun ismi? Özel mutfak yeri yapacağız o tarafa. Şey yapacağız arkadaşlar bir de. Neydi onun ismi? Yatak. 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 Siyah beyaz yatak. Bir tane çalışma masası.
Bunların bütün şeylerini ekleyin arkadaşlar. Bana göre öyle. Bu, bu, şurada olacak onlar. Burada da şey olsun. Halı, siyah, beyaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde evi tasarlıyoruz. Güzel oluyor. Burasını yapalım mutfak şeklinde. Kuvars. Şu taştan yapmak istiyorum. Bir de sandık bize yeter. Sandık. Bir de ocak lazım. Ocaksız mutfak mı olur? Ocak. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Burada şöyle kapı olsun. Burası kapı şeklinde. Kapı. Kapı, tamam mı? Şuraya cam ekleyelim. Cam. Hemen. Buradan hemen yapalım. Ocak. Sandık. Yemekler koyacağız şimdi. Şunu koyun artık, sıkıntı yok. Biftek.
Tamamdır. Şimdi her şeyi yerleştirelim. Güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.